Türkiye'de çocuk olmak.
Ee, çok iyi.
Çok güzel mi? He?
Hı.
Nasıl bir çocuksun sen?
Ee, hı hı.
İyi bir çocuk musun? Yaramazlık yapıyor musun?
Bazen.
Bazen. Olabilir ya. Gayet normal yani, değil mi?
Hı hı.
Harikasın. Ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Em, doktor ya da pilot ya da yüzmeci.
Wow, süper. Hadi başarılar diliyorum sana. Görüşürüz. Eyvallah. Merhaba önce sana.
Merhaba.
Türkiye'de çocuk olmak nasıl bir şey?
Türkiye'de çocuk olmak yani pek istediğimizi yapamıyoruz.
Yapma.
Yani çocuk olduğumuz için onun dış.
Çocuk olduğun için mi?
Evet, onun dışında.
Ama sen şimdi çocukken tabii büyüklerin yap, yaptığı şeyleri yapmak istersen yapamazsın. Öyle mi yani?
Evet.
Çocuksan çocuk çocukların yaptığı şeyleri yapmana izin verilir ancak yani.
Evet.
O yüzden e, bence çocukluk güzeldir ya.
Yani güzel gibi ama e, çok özgür değiliz yani bu yüzden bence büyük olmak daha güzel.
Peki sen ne diyorsun?
Ee, Türkiye'de çocuk olmak biraz sıkıcı çünkü e, annem hep beni ekmek almaya gönderiyor.
Ee? <laughs>
Ee, sonra
Sen de kardeşini gönder.
kardeşim yok, ben tek çocuğum.
<laughs>
Sadece biraz yakınız yani abi kardeş gibiyiz üvey.
Öyle mi?
Evet.
Sonra ne oluyor peki abi? Senin isteklerin çoğu zaman böyle...
Ya, ya isteklerim çoğu zaman e, anneme soruyorum. Anne bana şunu alır mısın? Hep babandan iste diyor bana.
<laughs>
Sonra
Özel günlerde alıyorlar genellikle.
evet, mesela doğum günümde alıyorlar mesela bana. Ee, işte tek başımıza hiçbir yere çıkamıyoruz. Çok sıkıcı bir şey bu.
Hadi ya.
Çok
Evet maalesef.
Okul nasıl gidiyor?
kötü bir şey. Okul iyi gidiyor.
Bana göre sıkıcı.
Ne olacaksın?
Bilmiyorum.
Evet.
Bilmiyorum.
Daha karar vermedim.
Evet.
Var da bir hedefin var ama yani değil mi? Olacak yani ileride.
Ya, olur.
Senden ne, en iyi ne olur abi? Pilot mu olur? Subay mı olur? Asker mi olur?
Ben ne diyeceğini biliyorum.
Mimar mı olur? Mühendis mi olur? Bilgisayar mühendisi, doktor mu olur?
Ya bilmiyorum. Ben o onlarla fazla ilgilenmiyorum.
Ne okuyorsun? Yabancı dil eğitimi alıyor musun?
Eğitim alıyorum, evet. Özel ders alıyorum.
Harikasın. Evet.
Da fazla iyi değilim.
Ya ama olursun ya.
Ya İngilizce hiç sevmiyorum.
Hadi ya. Evet, sen ne olmak istiyorsun?
Ee, valla ben dansçı, şarkıcı falan.
Vay, sanatçı olacaksın yani.
Da yani evet.
Senden iyi dansçı olur mu?
Yani bence olur yani.
Vallahi.
Kendim şarkı bula yani kendim dans dans da bulabiliyorum, şarkı da bulabiliyorum.
Söylüyor musun? Aa, yapıyor. Ya, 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 süper. Ya çok yaratıcısın yani.
Ok- okula gelince okul bana sıkıcı geliyor. Çünkü teneffüs bizim teneffüslerimiz yani o normalde on dakika ama bize beş dakika gibi geliyor.
Yok. Neden öyle yapıyorlar ya?
Evet, bizim müdür yani adaletsiz bayağı. Bizi yağmurda dış bizi yağmurda montsuz bahçeye çıkarıyorlar.
Bizde de böyle.
Diyorsun.
Evet, bizde de böyle.
Cumhuriyet İlkokulu'ndayım ben.
Ben ayrıca kickboksçu olmak istiyorum.
Vay, süpersin. Anladım.
Ya ben dansçı şarkıcı dedim ama normalde K-pop üyesi olmak istiyorum.
Vay. Müthiş idealler var.
<laughs> Evet.
Hedefler yüksek. Hedefler yüksek. Teşekkür ederim. Bak. Nasıl bir şey?
İyi, güzel bir şey.
Vallahi. Evet. Evet. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Türkiye'de çocuk olmak.
Güzel.
Nasıl, nasıl bir çocukluk yaşıyorsun?
Yani çok güzel bir çocukluk geçiriyorum. İşte her yeri geziyoruz, tozuyoruz böyle.
Burada var.
Evet, cumartesi, pazar günleri Karşıyaka'ya geliyoruz.
Evet.
Geziyoruz, oyuncaklar alıyoruz.
Oo.
Şimdi eve gidiyorduk.
Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Okul nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor.
Ne olacaksın?
Ben büyüyünce ya dublaj yapacağım ya da öğretmen olacağım.
Wow, süper bir hedef. Başarılar diliyorum sana. Her şey gönlünce olsun.
Sağ olun.
Çocuk olmak nasıl bir şey?
Çok güzel.
Sen iyi bir çocuk musun?
Evet.
Evet. Nasıl geçiyor hayat, çocukluk nasıl geçiyor?
İyi. Okul ama biraz yoruyor.
Valla.
Evet.
Dersler alır mı?
Dersler ağır.
Ee, ne olacağım büyüyünce?
Futbolcu olmayı düşünüyorum.
Vay, futbolcu. Senden iyi futbolcu olur mu?
Bence bilmiyorum.
Olur olur. Başarılı mısın? İyi top oynuyor musun?
Evet. Evet.
Topa sert vuruyorsun ha?
Evet.
Eyvallah. Hadi başarılar diliyorum sana. Gitme bir dakika. Türkiye'de çocuk olmak.
Güzel bir şey.
Vallahi.
Güzel bir his vallahi. Şimdi kurstan çıktım.
Sen yaşayabiliyor musun?
Ye- Kurstan çıktım şimdi, evet, eve gidiyordum.
Tadını çıkarıyorsun.
Evet.
Oh, kursu da bitirdim şimdi.
Evet, eve gidiyorum.
Yarın da pazar. Pazartesi güne kadar. Oh, kral benim.
Oh, yatacağım. Evet.
Evet abi, nedir hedefin? Ne olmak istiyorsun?
Büyüyünce ben aşçı olmak istiyorum.
Aa, gastronomi mi okuyorsun?
Evet, gastronomi okuyacağım.
Aa, okuyacaksın.
Evet. E,
Aa, süper. Senden iyi aşçı olur mu abi?
olur bence.
Valla.
Vallahi bence olur.
Şu an mutfakla aran nasıl?
Güzel, evde yemek yapıyorum arada.
Valla ne yapıyorsun?
Vallahi değişiyor. Geçen köfteli patates yaptım.
Vay.
Bayağı yemekler yapıyorum yani.
Evdekiler beğeniyor mu?
Evet, beğeniyorlar.
Başarılar diliyorum sana. Her şey gönlünce olsun.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Eyvallah, sağ ol. İyiyim. Türkiye'de çocuk olmak. Güzel mi?
Çok güzel.
Vallahi. Sen nasıl bir çocuksun?
Ben Hı hı.
İyi bir çocuk musun? Yaramazlıklar var mı?
Birazcık var benim.
Ya, yok.
Nasıl, annenle babanla anlaşabiliyor musun?
Hı hı.
Ben birazcık anlaşamıyorum.
Kardeş var mı?
Efendim?
Kardeş var mı?
Var.
Senden büyük mü küçük mü?
Küçük.
Kaç yaşında?
İki.
Ee, nasıl aranız, iyi mi?
Çok da iyi değil.
Benimki bir yaşında.
Oğlan mı kız mı?
O erkek.
Erkek. Ne, ne yapıyor sana?
Ee, benim eşyalarımı kurcalıyor. İstemediğim şeyleri yapıyor.
Bak şimdi.
Ya sen ne yapıyorsun peki ona?
Ben de kızıyorum.
<laughs> Sen kızınca o ne yapıyor?
O da dinlemiyor, yine yapıyor.
Yine
Benim kardeşim beni dövüyor.
Aa!
Bebek olsa bile bir yaşında.
Sen de tabii ona kıyamıyorsun, değil mi?
Hı hı.
Ya. Nasıl Türkiye'de çocuk olmak?
Güzel.
Vallahi. Sen çocukluğunu güzel yaşayabiliyor musun?
Hı. Yaşıyorum.
Kardeş sende kaç tane var?
Bir tane var.
Oğlan mı kız mı?
Oğlan zaten kuzeniz biz ikimiz.
Kuzensiniz.
Hı hı.
Senin aran nasıl?
Benim de iyi, beni pataklıyor.
Kardeşinle? Seni.
Evet.
Sen tabii yani aldırmıyorsun pek ona zaten kıyamadığın için, değil mi?
Hı hı.
Ablasın ya sonuçta. Sen onunla yani sen onun canısın ya. Aslında seni çok seviyordur.
Evet.
Kesin yani.
Bilmiyorum, söyleyemiyor.
Söyleyemiyor.
Ama bana sarıldığı da oluyor.
Değil mi? Ya sana bir şey olsa mesela üzülmez mi?
Hı hı.
Üzülür. Sen de ona bir şey olsa üzülmez misin?
Üzülürüm.
Üzülürsün. O da senin için üzülür yani.
Evet.
Sonuçta aa, müthiş bir şey yani kardeşlik, değil mi? Bak anne baba da, anne de burada. Merhaba.
Merhaba ama ben <laughs> İyiyim.
Nasılsınız? Nasıl çocuklarla aranız?
Durursun. Vallahi güzel ama zor.
Nasıl zor?
Ya şu an küçük oldukları için uyku, beslenme.
Ama her yaşın bir zorluğu var aslında, değil mi yani?
Evet. Aynen.
Büyüdükçe değişik zorluklarla karşılaş.
Büyüdükçe farklı zorluklar olacak.
İşte dışarı çıkacak, gözün arkada merak edeceksin onu.
Aynen. Yani annelik ömür boyu bir vicdan yani. <laughs>
Evet. Öbür annen ne diyor?
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Eyvallah, sağ olun.
Çok zor abi.
Çok.
Çok zor abi.
Neden zor abisi?
Abi mesela bir hobi edinemiyorsun. Futbolcu olmak istesen, futbol topu olsun istesen iki yüz T L falan, en basit plastik toplar bile elli yetmiş, yani altı yüz T L falan bir top.
Ya. İstediğini almak zor. Ha?
Evet abi, ondan sonra okul masrafları zor. Yani yemek yesen elli T L kantinde.
elli, elli liraya ne alabiliyorsun kantinden?
elli T L kantinde böyle köfte bile alamıyorsun. Nugget alıyorsun yani, böyle nugget burger abi. Çok zor abi yani.
Okulda kaç saatiniz geçiyor?
yedi saat okulda geçiyor abi. yedi saatim full okulda geçiyor.
Kaçta gidiyorsun?
Ben bir buçukta gidiyorum, yedide ge- ge- geliyorum okula.
Senden önce sabahçı mı var?
Benden önce öğrenci var o, abi okulda.
yedide gidiyorum derken sabah yedide gidiyorsun.
Sabah yedi abi. Sabah yedide gidiyorum, bir buçukta geri dönüyorum.
Tabii bir buçukta dönüyorsun. Ha. Eyvallah.
Görüşürüz abi.
Ne olmak istiyorsun?
Abi ben futbolcu olmak istiyorum ama aşçı da olmak istiyorum.
Vay. Senden iyi aşçı olur mu?
Evet abi. Olur abi yani bence. İnan, yani iyi abi.
Mutfakla aran nasıl? Neler yapıyorsun?
Belki yumurta yapıyorum abi kendime. Tost yapıyorum.
Vallahi.
Evet abi.
Ha.
Futbolcu olmak da güzeldir ama ya, değil mi? Paralı, paralı.
Evet abi. Para, parası değil. Ben hobisinden dolayı sevdiğim için.
Eyvallah. Ama yani okumaya da devam edeceksin tabii.
Evet abi, okuyacağım. Üniversiteye kadar yolum var.
Başarılar diliyorum sana.
Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin.
Türkiye'de çocuk olmak nasıl bir şey?
Yani biraz zor ama güzel.
Nasıl yani? Zorluklar neler?
Ya her şey, oyuncaklar falan her şey çok pahalı.
Ya Türkiye'de artık ne ucuz ki ya, değil mi?
Evet.
Her şey çok pahalı ya.
Evet.
Bir sokağa dün çıktığın zaman yani bir pazara gidiyorsun, bir bakmışım cebindeki paraların hepsi bitmiş.
Evet.
Çok zor ya.
İstediğimi alamıyorum.
İnşallah sen büyüyünce kadar ülke çok güzel olur da gençliğini yaşarsın en azından doya doya ya.
İnşallah.
Evet.
Senden ne olur büyüyünce?
Ben modacı olmak istiyorum.
Moda, modalist. Vay. İyi bir alan. Senden iyi modacı olur mu?
Bence olur.
Vallahi.
Evet.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Başarılar diliyorum sana.
Teşekkürler.
Eyvallah, sağ olun.
Teşekkürler.
Evet, merhaba.
Merhaba.
Anne olarak çocuğunuzla aranız nasıl?
Çok iyi.
Neler yapıyorsunuz birlikte?
Böyle fırsat buldukça geziyoruz. Birlikte.
İyi vakit geçiyor mu?
Evet.
Çok farklı değil mi onlarla birlikte olmak?
Kesinlikle. Ben onun sayesinde her şeyi öğreniyorum. Tekrar tekrar öğreniyorum yani. Aynen.
Hanımefendi siz?
Anneanne olmak dünyanın en güzel şeyi.
Değil mi?
<chuckles> Evet.
Anneanne olmak, baba olmak, dede olmak.
O onlarla genç onlarla gençleşiyoruz.
Ya.
Onlarla heyecan duyuyoruz.
Müthiş.
Eee, başarılarıyla gurur duyuyoruz.
Eyvallah.
Mutluyuz.
Her şey gönlünüzce olsun. Eyvallah, sağ olun.